To be whoever you want to be.
Günaydın arkadaşlar. Bugün Üsküp'e gidiyoruz Serkan'la birlikte. Bende bir tane sırt çantası var. Havalimanına daha girmeden bile mutlu olabiliyorsun ya. Seyahat demek bence havalimanı demek. Öyle mi? <laughs> Arka tarafımızdan, arka taraftan uçaktan ayrıldık, çıktık şu an. Ve e, otobüsle şehir merkezine gitmemiz gerekiyor. Şuradaki Airport Bus'a geldik. Ama burada da nakit parayla.
Aşkım şey diyecektim. Makedonya dinar dört yüz dinar alalım o zaman, değil mi? Yetiyor. iki yüz kırk dört.
Evet. Ee, burada Airport Bus ile gideceğiz. Saat on iki buçukta varmış. Adam başı iki yüz Makedonya dinarıymış. Şu an biz change yapmak için para hesabı yapıyor. Yok. Çeviri kullanıyormuş. Şu ileride vardı, oraya gidelim hadi.
Buradan alalım.
Neden mecbur, ne yapacağım?
Tamam.
Change'imizi yapıyoruz. sekiz mi dedi on sekiz mi, biraz sıkıntı yaşadım ama şu an sekizmiş. sekiz euroyu verdik bakalım. Thank you.
Thank you.
Allah.
Umrezal.
Baba R M R.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Bakalım kim gelmiş?
Merhabalar, ben geldim. <laughs>
Hoş geldin.
Üsküp'te konaklama yapacak olduğumuz yerdeyiz şu an. Sizi oraya tanıtmak istedik çünkü biz çok şaşırdık, çok mutlu olduk böyle güzel bir yer gördüğümüz için.
Hızlıca geçelim öyle.
İlk defa biz kullanıyoruz burayı.
Burası mutfağı.
Mutfak, bakın şuralarına falan bakın.
Aynı şekil her şey çok düzenli ve her şey var. Burada ekmek kızartma makinesi, kahve makinesi, bilmem aspiratörü olsun, bilmem. Ya kullanmayacağımız bir, bir ton bir şey var burada.
Türk kahvesini bile düşünmüşler.
Yani her şey ve sıfır olduğu için burası banyo tarafı.
Ay pardon.
Mesela burası da çok güzel.
Şu tasarımları falan da çok iyi değil mi?
Çok temiz. Gerçekten çok iyi ya. Ve verdiğimiz tutar gerçekten çok az verdik ve çok daha fazlasını hak ediyor ya.
Yüksek
Oo, yüksek tavan da çok iyi. Bak yeni fark ettim.
yüksek tavan olması.
Gerçekten burası da çok şık ve çok güzel. Gerçekten göz yormayan renkler ve çok güzel. Yatak odası bile çok böyle güzel, ışık alan bir yer. Küçük bir balkonu da var. Ve gerçekten güzel yani. Şu an sendeyiz Zeynep.
Öyle çok mutlu olduk yani böyle bir yer gördüğümüzde. Verdiğimiz paranın hakkını alıyor olmamız çok hoşumuza gitti. Ee, kahverengi koltuklara bayıldık. Televizyonumuz açık, klimamız var. Her şey yolunda, çok güzel gidiyor.
Hazırlanıp çıkacağız.
Hazırlanıp çıkacağız ama önce Türk kahvesi yapacağım. Cezveyi bile koymuş adam yani o kadar düşünceli insanlar. Böyle teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Şimdi kalacağımız yer uzak olduğu için biz bir taksi çağırdık.
İsmi Global Taksi
Arkadaşlar merhaba. Samsung Galaxy Z Flip beş Geldi sayılır yani.
uygulaması.
Ha geldi.
Aa geldi gerçekten. <laughs> Aa dolandırılmadık. Şimdi fiyat bilgisi vereceğiz ama gidecek olduğumuz yere muhtemelen yüz lira civarında falan alıyormuş.
Hadi hadi çabuk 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 çabuk.
Aşkım ne adam durmadı daha. Biniyorum.
Çabuk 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 çabuk.
Teşekkürler. Gelecek mi yanıma? Hello.
Hello.
Kırdın kırdın. Ee, nereye gideceğiz? Göster.
Uh, one minute. Run store. Run store. One minute.
İstiyorsan direkt şey göster.
Yeah. Hey, okay, okay. Run store. Yeah, yeah. Yeah, yeah, run store.
Şimdi havalimanında bozdurduğumuz iki yüz Makedonya parası var yanımızda ve taksiye bindik. Çünkü gerçekten kaldığımız otelle e, gidecek olduğumuz yer meydan çok uzak. Bu yüzden taksiyi çağırdık. Global Taksi'den yüz elli beş e, Makedonya parası diyor ama e, emin değilim, belki artar azalır. Eğer ki Change Office'a gidip parayı bozduramazsak şu an parasız kalıyoruz ve euromuz ol, yani sadece elimizde euromuz olacak. Muhtemelen yapacak olduğumuz alışverişleri de karttan harcamak zorunda kalacağız. O yüzden umarım bozdurabiliriz. Ben video çekerken Serkan tüm işleri hallediyor. Yani hiçbir şey düşünmüyorum. Güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar taksiden sağ salim indik. E, fiyat bilgisi Serkan'da olduğu için ona devrediyorum.
Şimdi uygulamada bir fiyat gözüküyordu. Ben de dedim herhalde direkt tak o fiyatı ödeyeceğiz ama bindiğimiz gibi taksimetreyi açtı.
Fiyat da yüz elli beş Makedonya dinarıydı.
Aynen.
Otele vermek için elimizdeki yirmi euroyu on beş beş yapmamız gerekiyordu. Ee, Serkan da söyledi yani o şimdi ben parayı sayarken dedi sen de adama söyle on beş beş yapsın. Ben tam can you dedim. Adam dedi ki seni anlamadım ama onu anladım dedi falan, zaten adam <laughs> Arnavut çıktı. Öyle, bu da bir anımızdı. Güzel şeyler oluyor ya ama şu parayı elimden al.
Evet.
Harcarım ben. Serkan mutlu musun istediğin yemeği yiyebildiğin için?
Vallahi çok mutluyum ya.
Şimdi ilk tadım yapacak, bakalım beğenecek mi?
Şu et parçalarına bak.
Ay çok güzel kokuyor bu arada. Harika değil mi? Tüküreceğim mi? Ne yapıyor?
Çok iyi ya.
<laughs>
Ben eee, buranın meşhur olan bir yemeğini yedim. Daha önce de yemiştik diye ben bundan sipariş verdim. Zeynep Hanım lazanya.
Bunun fotoğrafını çekmedik ama.
<laughs> Çekeriz aşkım. Sen ye.
Nasıl yiyeceğim çekmeden aşkım bir dakika.
Şöyle aldım.
<laughs> Yemin ediyorum sırf kandırıyorsun ha.
Hadi.
Oo. Ben buna doymayacakmışım gibi geliyor, haberin olsun.
Of. Sen onunla var ya mükemmel doyacaksın.
Evet, yorum.
Makarna. Bize eksik. Benim aklım şu yemekte.
Tamam. Tamam. Ye bakalım.
Mekan şu şekilde. Yukarıları. Gerçekten her tarafı yeşil. Ve biz çok beğendik. Yine beğendik, yine beğendik. İç tarafı daha romantik. Yemeği puanınız kaç?
on. Mayıştım ya.
Teşekkürler. Mayıştık yemeği yiyince. Sanki içimize dana oturdu gibi hissediyoruz. Aha, abartma Serkan. <laughs> Yemek yedikten sonra bayağı mayıştık. Şimdi şu güzel yoldan geçiyoruz. Bu yolun hepsinde e, yol boyunca heykeller bulunuyor. Biliyorsunuz burayı turistik bir şehir haline getirmek için her yerini heykelle donatmışlar ama dehşet bir sinek var. Dehşet bir sinek var. Serkan da ondan kaçtı zaten. Ben de ona yetişeyim.
Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Yettim.
Çok kötü ya.
<laughs> Çok kötüydü değil mi?
Bak bu tarafta sinek bile yok. Sinek bile Türk tarafında kalmış.
<laughs>